Türkiye, Ankara, Mamak ve Konya'da hayvan barınaklarında yaşanan skandalı konuşmaya devam ederken Bilecik'in Bozüyük ilçesinde kaldırımda bekleyen kedinin yanında olan boş kutuya yoldan geçen yurttaşlar tarafından bozuk para bırakılıyor. Bazı yurttaşlarsa cep telefonlarıyla kedinin fotoğraflarını çekiyor. Dikkat çekmek için böyle bir uygulama başlattıklarını belirten esnaf Cüneyt Zayın, toplanan paralarla sevimli kediye mama aldıklarını söyledi. Öte yandan İstanbul'da da doğum yapan köpeği polisler veterinere yetiştirdi. Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı motorize polis ekibi doğum yapmakta olan sahipli evcil bir köpeği polis otosu öncülüğünde veterinere yetiştirdi. Yaşanan o anlar kameralara böyle yansırken polisin bu mücadelesi büyük takdir topladı.
Allah razı olsun senden.